Neden başkalarının başarısı bizi rahatsız edip başarısızlıkları bizi mutlu eder?
Şimdi kendim eğer başarısız isem, karşıdaki başarılı olduğu için doğal olarak ondan hoşlanmam. Çünkü insanın konumu, durumu, yaşayışı ne ise karşıdaki öyle olsun ister. Yani tembel bir insan karşıdakini davranışlarıyla tembelliğe yönlendirir. Çalışkan bir insan davranışlarıyla karşıdakini çalışkanlığa yönlendirir. Şimdi bende o beceri ve başarı olmadığı için, başarılı olmak için de bir çaba sarf etmek istemediğim için doğal olarak karşıdakinin başarısızlığı beni mutlu eder. Burada eğer karşıdan rahatsız oluyorsam bilelim ki sorun bende. Eğer kendimde bir başarı varsa isterim ki herkes başarılı olsun ve kendimdeki zenginliği paylaşmak isterim. İşte zıttı da aynıdır. Kendimde tembellik varsa bunu da aşılarım ve benim dışımda bir davranışla karşılaştığım zaman sıkıntı yaşarım. Bunu en güzel aile içinde yaşarız. Şimdi bize danışanlar gelir. İki tarafta birbirini değiştirmeye çalışır. Hanım gelirse der ki aslında beyimin değişmesi lazım. Bey gelirse hanımımın değişmesi lazım. Benim bu eğitime ihtiyacım yok. Yapıları incelediğimizde net olarak şunu görürüz. Tembel eşini tembel yapmak ister. Onun çalışkan olması onu rahatsız eder. Neden? Şimdi çalışkan biri erken kalkmak ister. Tembel biri erken kalkmak istemez. Bu sefer evde çatışma başlar. Temiz biri diğerinin temiz olmasını ister. Ama öbürü temiz olmadığı için karşıdaki temiz olmasını ister. Demek ki iki tarafta zıtlık olduğu zaman doğal olarak karşıyı kendimiz gibi yapmaya çalışırız. Şimdi bunun doğru olanı nedir derseniz, her zaman tembel olan çalışkan olan gibi olmak isteyecek. Kendini donanımlı hale getirecek. Yoksa hayatı boyunca mutsuz, huzursuz yaşar. Ve hep başarılı olmak için aslında ister ama bir çaba göstermez.
Başarısız bir insan başarılı olanlara özenir ama o özentisini asla belli etmeden sadece huzursuz ve mutsuz olur. Karşıdakinin de başarısız olmasını ister. Bizim önerimiz kişilerin anda kendini yaşayarak, yani doğal halini ortaya çıkararak çalışkan, başarılı, üretken, tuttuğunu koparan o yapıyı kendinde yaşayıp sunmasıdır. Bu da hayatın içinde en büyük huzur, mutluluk ve başarıdır.